Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben çok yönlü bir insanım. O zaman kendimi üçe bölmek istiyorum. Birinci bölümü ben yani kendim. Taner Özdeş, iki çocuk babası. 34 yıllık evli. Şu anda Infonet'in genel müdürlüğünü yapıyorum. Kariyerimde birçok meslek işi, bankacılık, reklamcılık, pazarlama, finansal danışmanlık gibi birçok iş yaptım. Bu benim normal yani Taner Özdeş'in ilk kısmı. İkinci kısmı yazarlık. 34 yaşında Amerika'ya, Hawaii'ye gittim. Orada almış olduğum eğitimler, katılmış olduğum etkinlikler. Sonrasında eğitmen oldum. Eğitmen sonrasında yazar oldum. Şu anda 3-4 tane kitap, 3. hatta 4 diyeyim çünkü 4. çıkmak üzere haftaya. 4 tane kitabım var. Onun dışında yazılmış toplamda 8 kitabım var. İlk kitabım Satışın 10 Altın Kuralı. İkinci kitabım 50 Yaş Gözüyle. Üçüncüsü ise Duygusal Zeka. Artı her hafta olmasa da Facebook üzerinden pazar yazılarım var. Aşağı yukarı 10 yıldır yazdığım. Yani yazar kısmı var. Üçüncü kısmı ise şöyle söyleyeyim, aldığımı verme tarafı. Yani hayatım boyunca öğrendiklerimi, gözlemlediklerimi, tecrübelerimi, okuduklarımı insanlara paylaşıyorum. Bunu da iki türlü yapıyorum. Bir eğitmen olarak yapıyorum. Yani satış, liderlik, pazarlama, duygusal zeka, beden dili, ikna gibi insanların ihtiyacı olan eğitimle veriyorum. Onun dışında bir de koç tarafı var. Birebir koç yapıyorum. Kişilerin hayatta ideallerine ulaşmalarını, engellerini ortadan kaldırmalarını, performansını arttırmalarını veya kendine daha çok güvenmelerini sağlayan yaşam koçluğu, performans koçluğu yapıyorum. Şimdi duygusal zeka çok basit anlatacağım. Çünkü bunu herkes izliyor. Duygusal zeka demek, duygularımızın, her türlü duygumuzun farkına varıp bu duyguları doğru yönetip kendimize zarar vermemesini sağlamak, hatta bizi daha etkili yapacak doğru kararlar almamızı veya da insanların en çok istediği şey diğer insanları etkilemek amacıyla kullanmak. Birincisi, duygusal zeka bu birinci bölümü, kendimizde olan kısmı. İkinci kısmı, diğer insanların duygularını anlamak, okumak, buna empati diyoruz ve ondan sonra ilişkileri yönetmek. Yani dört boyutludur. Kendimize duyguların farkına varmak, bunları yönetmek, karşımızdaki insanların duygularını anlamak ve bu ilişkileri doğru yönetmek.
Çok enteresan. Aslında bu da güzel oldu. Güzel soru. Şimdi ben bundan 10-12 yıl önce oğlum Bilgi Üniversitesi'nde okurken bir gün eve geldi. Dedi ki baba dedi, bana bir iyilik yapar mısın dedi. Tabii oğlum dedim, yaparım dedi. Vallahi dedi, bir okulda duygusal zeka ile ilgili bana bir ödev verdiler. Bunun içinde birisini bulup bunu anlatmam gerekiyor dediler. Sen yapar mısın dediler. İyi dedim, yaparım oğlum dedim ben ama duygusal zekanı hiç bilmiyorum. O gece oturdum, internete girdim. EQ'ya baktım, duygusal zeka, hiçbir şey yok. Girdim Harvard'a, MIT'ye, bütün dünyadaki en iyi üniversitelerin paper'larına baktım. Yani İngilizce bakıyorum, okuyorum, anlamıyorum, okuyorum, anlamıyorum. Sonra kitap buldum. Daniel Goleman'ın yazılmış duygusal zeka ile ilgili. O kitabı okudum. Aşağı yukarı 300 sayfalık kitaptı.
Okey.
Aynen. Duygusal, sonra kendisi duygusal zeka, iş dünyasında duygusal zeka, sosyal zeka da yazdı. Daniel Goleman dünyada en bilir kişi. Onun kitabını okudum. Sonra araştırdım. Daha sonra ise birçok terapist, psikolog, birçok insanla yaptım. Yani bu konuda kendimi geliştirmek için kim buluyorsam psikolog, psikolojiyle ilgili insanlar, üniversitede derslere girdim. Dünya daha sonra daha çok kitap okumaya başladım. O kitapları okumaya başladım. Kendimi gözlemlemeye başladım. Ondan sonra insanlara eğitim verirken de kendimi, yani aslında bir şey öğretmenin en güzel yolu eğitim vermektir. Eğitim verirken insanların bu konudaki ihtiyaçlarını analiz ettim. Daha sonra daha çok derinlemesine gittim. Daha sonra işte bunu yani kitap yazacak seviyeye geldikten sonra kitap yazdım. Şimdi şöyle tabii, ben esasında kendisi çok barışık bir insanım. Yani herkes benim kadar şanslı değil. O yüzden kendimle ilgili çok fazla problem olan bir insan değilim ama diğer insanları daha iyi anlama, duygularını okuma gibi konularda kendimi daha çok geliştirdim. Yani karşımda insanlar çoğu zaman çok fark etmiyordum. Yani onların ne hissettiğini, neye ihtiyacı olduğunu, benden ne istediğini. Bunları daha empatik oldum. Yani bu empati bir kelime var dünyada şu anda. Empati, başkalarının duygularını, hislerini, bakış açısını anlama sanatı diyoruz. Bu daha empatik oldum. Bir ikincisi dinleme konusunda kendimi geliştirdim. Yani dinlemek benim için çok zor bir şeydi. Fakat özellikle koçluk eğitimi alıp koçluk yaptıktan sonra da kendimi bu konuda daha çok geliştirdim. Yani dinlemenin de aslında keyifli bir şey olabileceğini gördüm. Yani eskiden hep başkasının sözünü keserdim. Ondan sonra hep kendim konuşmak isterdim. Ondan sonra hep kendim anlatmak isterdim. Fakat bunun yanlış bir şey olduğunu öğrendim. Bunun satış anlamında da bana çok büyük avantajı oldu. İnsanlara satarken daha çok dinleyerek satmaya başladım. Bu da esasında benim satış yapma süreçlerimi çok pozitif etkiledi. Aslında o yüzden dinlemek diyorum, başka insanları daha iyi anlamak ve anladığım için onları daha kolay ve daha basit yoldan etkilemek şansı elde ettim. Bunu hatta bir tane Nasrettin Hoca'nın çok güzel bir hikayesi var. Eğitimlerinde bahsediyorum. Burada da bahsedeyim.
Bir gün Nasrettin Hoca damdan düşmüş. Hemen halk koşmuş. Aman hocam hocam demiş. Size nasıl yardımcı olabilir? Size bir doktor çağırın demişler. Yok yok demiş ya demiş. Ben doktor doktor istemem. Peki ne istersin hocam demişler. Ya bana damdan düşen birisini bulun demişler. Yani empati öyle bir şey aslında. Yani insanlar daha çok kendisini anlayan insan arıyorlar. Yani problemi çözen insan değil de aynı hisleri, aynı şeyi yaşayan insan. Mesela köpek ısırdığı zaman sizi, başkası köpek ısıran bir insanla sohbet etseniz bu bir belki bir veterinerden size daha faydası olur. Çünkü niye? Onu size anladığını düşünüyoruz. Yani insanlar şöyle aslında anlaşılmak istiyorlar. Hani biz hep bunu programlarda söylüyoruz. Anlamak mı daha kolay, anlaşılmak mı daha kolay? Tabii ki anlaşılmak daha zor. Yani anlaşılmak istiyor insanlar. Yani insan hep kendisini bir şekilde anlatmak istiyor. Anlattığı zaman anlaşılmak istiyor. Ama anlaşılmak tabii kolay bir şey değil. İşte empati bunu daha kolay hale getiriyor. Şimdi şöyle, mesela ben kendi öğrencime onu söylüyorum. Diyorum ki yani bir hafta boyunca diyorum, duygularını izle. Yani herhangi bir duygusalda bir değişim olursa mesela öfke, üzüntü, keder, sevinç, coşku gibi şey oldu mu? Diyorum bunu hisset bedeninde. Biliyorsun ilk önce bedende oluşuyor duygular. Ve daha sonra bunu nereden geldiğine bak esasında. Yani bu duygu nereden geliyor? Ondan sonra ve neden geliyor? Niçin geliyor? Yani bu çok önemli bir şey. İlk önce bunu yapman lazım. Yani sen duygunu ilk önce tanıman için bunu sadece bedeninde izleyip bulduktan sonra da bunun nedeni sorman lazım. Yani ben şimdi şu an acayip canım sıkılıyor. Niye sıkılıyor? Ne bileyim işte şu anda kayınpederim hastanede. Okey, mantıklı bir şey yani. Ama bazı insanlar durup dururken de mutsuz olabiliyor. Yani onu biz esasında ileri, yani çok uzun süre mutsuzluk depresyona yol açıyor. Baktığın zaman. Şimdi her türlü duygu her insan yaşayabilir. Tek farkı, mesela ben de her türlü duygu yaşıyorum. Ben iki şey yapıyorum. Bir, bu duygunun akmasına izin veriyorum. Yani bir duygu yaşadığım zaman o anda mesela kızdım diyelim. Tamam, okey, onun sönmesini bekliyorum. Hiçbir şey yok yani. O konuda yani oturup da şey yapmıyorum. Yani her duygumla barışım. Değil, değil, barışık olmaktır. Oldu mu? Ağlamak istiyorum. Ağla. Erkek adam ağlamaz. Nasıl ya? Mesela ben normal hayatta az ağlıyorum ama filmlerde ağlıyorum. Çok enteresan. Şimdi o yüzden de diyorlar ki bazen, yani sen madem normal hayatta ağlayamıyorsan o zaman diyor kitap okurken ağla. Kitap yazarken ağla. Git filmde ağla. Yani duygularını farklı yollarla bul. Mesela ben kendi hayatımda belki bastırılmış oluyor veya ne bileyim. Hani var ya çok okuyor yani erkek adam ağlamaz diye.
Evet.
Normal çok sevmiyorum ağlamayı insanlar içinde.
Evet.
Yani çok özel bir durum olmadıkça. Mesela babamın hastalığında hüngür hüngür yanımda çalışan bir elemanın yanında ağladım mesela. Benim çok odama gidip ağlayan elemanlarım var. Geliyor 2 dakika sonra hüngür hüngür ağlıyor. Özellikle kızlar çok ağlamayı seviyorlar. Diyorum ağla. Özür dilerim diyor, ağlıyor. Yok diyorum, özür dilemiyorum ya. Rahat ağla. Yani burası kendi odammış gibi ağla. Ben diyeceğim yokum diyorum. Sen rahatla, rahatla, rahatla. Yani hiç sıkıntı yok.
Ağlamak ayıp bir şey değil yani. Yani gülmek neyse, esasında gülmekle ağlamak arasında çok ince bir çizgi var. Yani insan böyle hani çok çok kahkaha gülen bir insanın bir anda ağladığını görebilirsiniz yani.
Evet, kesinlikle.
Çok olur böyle. O yüzden esasında çok ince bir çizgi yani. Mesela bazı insanlar katla katla gülüyorlar mesela. O yüzden yani bence duygularımızı ayıplamamak lazım. Onlarla barışık olmak lazım ve bunun nedenlerine bakmak lazım. Eğer bunun nedeni bir sorunsa, doğal değilse o zaman bizim oturup kendimizi daha iyi tanıyıp o duygudan, yani o duyguya neden eden, mesela şöyle bir bazı insanlar çekingen oluyor. Tamam. Ben diyorum ki peki çekingenlik hangi ortam çekingensin? Diyorsun ben kendi arkadaşlarım arasında çok dışa dönüyorum. Ama bir davete gittiğim zaman kimseyi tanımıyorsam çok çekingenleşiyorum. Şimdi okey, o gayet doğal bir şey. Niye? Çünkü sen o tip ortamlarda çokça bulunmamışsın. Yani sen arkadaş çevrende 3-4 kişi sıkıntı olmuyor sana. Ama sen gidip bir 50 kişilik bir özel davete gittiğin zaman kimseyi tanımıyorsan sen ne yapacağını bilmiyorsun. Demek ki ne yapman lazım? Bu konuda kendini geliştirmen lazım. Yani hani o yüzden yani burada niye ben böyle hissediyorum demek lazım. Bu gayet doğal yani. Çoğu insan ne yapıyor? Ben diyor özgüvenim eksik diyor. Değil, senin özgüvenin eksik değil. Senin topluluk içinde güvenin eksik. Özgüven başka bir şey çünkü. Şimdi duygusal zekada en önemli kavram özgüvendir.
Hı hı.
Özgüven şunu der. Ben kendi özüme güveniyorum.
Hı hı.
Yani ben kendimi değerli buluyorum. Kendimi seviyorum ve kendimi olduğu gibi kabul ediyorum. Kusurlarıyla kabul ediyorum. Bu özgüvendir. Ama güven dediğimiz şey mesela topluluk önünde konuşmak, değil mi? Hiç güveniniz yoktur o konuda.
Hı hı.
Çıkamazsınız. 36 yaşında ilk sunum yaptığım zaman, hep anlatım kitabımda da var bu. O kitabımda yok ama Satışın On Altın Kuralı kitabında var.
Hı hı.
Bir anda söyleyeceklerimi unuttum. Öyle bir korkmuşum ki dilim damağıma yapıştı. Ne yapacağımı şaşırdım. Baktım olmuyor, dil gelmiyor. Yani dil kaldı. Konuşamıyorum da. Dedim bir dakika yaptım. Arkamı döndüm. Dilimi aldım. Böyle tükürükler falan çıkardım. Ah dedim. <laughs> Dili kendimi çıkardım yani. <laughs> Sonra döndüm, kusura bakmayın dedim ama dedim. Bir anda korktum yani, dilim o kadar korkmuşum ki dilim yapışmış.
Okey.
Yani sanki hani hareket ettiremedim. Abi mecbur arkamı döndüm. Yani o korkulardan bugün şimdi gayet rahat konuşabiliyorum ama yani kaç yıl işte 10 yıl, 10 yıl. Yani o korkular 5-6 yıl sürdü. Sonra yani topluluklar önünde daha büyük topluluk.
Yani bir insan bunları hissediyorsa normaldir diyorsunuz yani.
Gayet normal. Tabii. Mesela ilk önce 10 kişiyle konuşuyorsunuz. Sonra 20, 30, sonra 50, 100. Yani şimdi bakın mesela 50 kişiyle mükemmel bir konuşmacı ne bileyim 1000 kişinin önünde titreyebilir yani. Gayet doğal yani. Mesela ben de bazen yani bazı ortamlarda özellikle konuşma süresi kısaldığı süre zamanlarda bende de şey oluyor yani beynimde bir endişe oluşuyor. Çünkü çok kısa sürede çok zor. Ama bir saat konuşursa hiç sorun değil yani. Nereden ama 5 dakika süre konuş dedikleri zaman bu çok yazılaman lazım ve bununla hata yapma şansı yok. O zaman ne oluyor? Biraz daha stres oluyor.
Hı hı.
Yani o yüzden yani hani durumsal insanın duyguları değişebilir, güveni değişebilir. Her şey normaldir. Yeter ki insanın bunun farkına, yani bu sizin hayatta ilerlemenizi, hayatta başarınızı engelliyorsa o zaman bu konuda çalışmanız lazım.